Hava atışı sonrasında ilk hücum şansı ev sahibi ekibin. Rion Brown havada şimdi. Rion Brown kaçırmıyor. 3 sayılık basket Brown'dan. Hızla rakip alana geçti Hrovat. Bounce pass Crawford'a. Çok hızlı bir hücum Afyon temsilcisinden. Tarık Philip. Philip. Philip kaçırmadı. 12-6. Yine yarı yarıya bir fark. Çok sayıda dış atış kaçtı şu ana kadar. Köşeden bir üçlük isabetli. Berk Uğurlu'nun basketi geldi. Tarık Philip. Ters turnike basket geliyor. Mola sonrasında hızlı bir dönüş. Afyon temsilcisinden Hrovat'ın basketini izledik. Muhsin dönerek tek elle atışı. Bunda da isabet var. Tofaş adına Sinan Sağlam basketi bulamadı. Hızlı hücum şansı savunma yerleşmeden Semi Mehya kaçırmıyor. 3 sayılık basket Mehya'dan. Davis Jr. köşeye gönderiyor. Köşeden bir üçlük isabetli. Eldridge'in basketi geldi. Muhsin içeri devrildi. Barış onunla oynadı. Muhsin Yaşar tek elle smacı vurdu. Zanna ve Burak ikilisi az sonra oyunda olacak. Bu arada bir top kaybı Brown'dan. Hızlı hücum şansı Corey Davis Jr. Turnike basket. Fırsatı kaçırmadı. Hrovat. Hrovat. 3 sayılık atışta isabet var. Gregor Hrovat. Berk Uğurlu. Berk çembere baktı. Atışını kaçırmadı. Basketi buluyor Berk Uğurlu. Crawford şimdi harekete geçti. Topu kaybetti. Rion Brown. Philip pozisyonu garantiye aldı. Turnike basket ilk çeyreğin sonunda olduğu gibi. Mehya. Mehya top kaybı yapmadı. Lojeski boşu yakaladı ve cezayı kesti. 3 sayılık basket bu kez Matt Lojeski'den. Tarık Philip'in ardından Barış Ermiş hemen Mehya'ya. Semi Mehya. Bir 3 sayılık basket daha. Corey Davis Jr. Crawford 3 sayılık atış. Crawford 3 sayılık basket geldi. Şimdi Mehya. Semi Mehya. Rion Brown havada. 3 sayılık basket. Rion Brown. Hrovat. Hrovat basketi buluyor. 3 sayılık basket Gregor Hrovat'tan. Berk ters turnike bitiremedi. Bu da olmadı. Oradan bir savunma reboundu çıktı. Savunma yerleşmeden Crawford çabukluğunu çok iyi kullanıyor. Turnike basket Crawford'dan ve Tofaş'a bu aksiyon mola aldırıyor. Ekstra pas Crawford. Şık bir pas köşeye. Corey Davis Jr. kaçırmıyor. Önemli bir atış. Rebound. Brown'un ellerine düştü. Berkan Durmaz. Basket faul.
Seyirci de maçın içine girmek istiyor bu anlarda. Derken bir top kaybı daha. Crawford bomboş gitti. Crawford basketi buluyor. Farkı 1'e indirdi Jordan Crawford. Mehya şimdi 3 saniye, 2 saniye, son saniye. Tarık Philip. Çok önemli bir üçlük. 2'de 2 yaptı Tarık Philip. 79-71. Ali Ulaş Peker servisi yaptı. Eldridge atışında başarılı olamadı. Yeni bir hücum şansı. Bunu da bitiremiyorlar ve karşılaşmanın sonu geliyor. Tofaş evinde Meksa Yatırım Afyon Belediyespor'u 79-71 mağlup ediyor.